Sadece Enes'ten merhabalar, videoma hoş geldiniz. Video başında ufak bir teşekkürü borç bilirim. yedi bin takipçiye ulaşmışız. Bunun için herkese minnettarım. Nice yetmiş binlere diyorum. Bugün ilk defa bir podcastimde gündem olan bir konuyu tartışacağız. Her öyle gündem olan konuyu tartışma konusu yapan biri olmadığımı kanalı takip edenler zaten bilir. Çünkü bir konu hakkında konuşacaksam en azından bu kanalda boş konuşmak istemem. Ve bu cinci hocalar hakkında söylenecek o kadar fazla şey var ki arkadaşlar. O zaman başlayalım. Öncelikle ben bir haber sitesinden sizlere olayı aktarayım. Direkt olarak yazılanları okuyorum şimdi. Kadınları eşleri ile aralarını düzeltme bahanesiyle çırılçıplak soyan ve o anları da kaydeden Cinci Hoca'nın akıllara durgunluk veren görüntüleri. İstanbul Esenler'de, evet eski oturduğum yerde yaşanmış. Zaten normal insan zor bulursunuz Esenler'de. Yaşanan olayın görüntüleri sosyal medyayı çalkaladı. Kendine hoca diyen bir kişi eşleriyle aralarını düzeltmek isteyen kadınları taciz ediyor. Özel seans yapan hoca kadınlara imam nikahı kıyarak helalimsin diyor ve kadınları soyuyor. Soyduğu kadınları videoya kaydeden hoca kadınların vücutlarına bir şeyler yazıyor. Aynen videoda bir şeyler yazıyordu. Allah için yaptığını söyle. Ha, tamam arkadaşlar, Allah için yapıyorsa sorun yok. Taciz etmeden önce kadınları kıydığı imam nikahının da şahidi kendisi oluyor. Yani kendi yapıyor her şeyi arkadaşlar. Taciz ve tecavüzle suçlanan sözlü hoca şikayet üzerine birkaç gün önce yakalandı ve iddiaları reddetti. Falan filan böyle bir haber arkadaşlar. Gerçekten nereden başlanır bilmiyorum ama herhalde iddiaları reddetti kısmından başlarsak hiç fena olmaz. Çünkü ortada çok bariz video görüntüler var. Hani adam sıçmış ve sıvıyor artık. Video var yani, neyi inkar ediyorsun daha? Hatta ben bulursam görüntülerin linkini aşağı kısma da bırakırım. Bu ilk komik olaydı. İkinci komik olan ise Allah için bunları yaptığını söylemesi. Her videoda söylerim, inancınız beni gram ilgilendirmez. Zaten kimsenin inancı da sizi ilgilendirmesin. Ha tanrıysanız ilgilendirebilir. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, etrafta çok fazla tanrı var. Hani millete sürekli inancını soran, sonra aynı inanca sahip değilse linç eden böyle çeşitli tanrılar var toplum arasında. Bunlar literatürde geri zekalı olarak da geçiyor. Tamam tamam. Daha fazla sinirlenmeyeceğim. Şimdi bu cinci hocalar zaten yıllardır Türkiye'nin kanayan yarası. Böyle sapık olanları da var. Fakat bu videoda kafama takılan bir soru var. Bu adam gerçekten aynı muameleyi diğer kadınlara da uyguluyorsa burada suç sadece adamın mı oluyor? Şimdi çok tehlikeli bir şey söylediğimin farkındayım. Fakat biraz kulak verin. Öncelikle bu adam sapık. Yani bu tartışmaya kapalı. Günümüzde tüm devletlerde, tüm toplumlarda olduğu gibi dini mükemmel bir beyin yıkama aracı olarak kullanıp hem parasını kazanıyor hem de cinsel ihtiyacını gideriyor. Yani bu adama sadece sapık demek yetmez. Çünkü aynı zamanda düzenbaz, hilekar, yalancı ve dahası. Ha bunlardan daha var mı? Tonla var arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Peki bu kadınlar ne? Yani olaya bir de kadının açısından baksak nasıl olur? Arkadaşlar bu insanlar yaşanan olaydan sonra kocalarıyla arasının düzeleceğine inanıyorlar. Buna para veriyorlar. Bırakın parayı, üzerine iffetlerini de veriyorlar. Şimdi ortada bir düzenbaz ve hilekar var. Evet. Ama adam onları bu ağa düşürmüyor ki. Bu kadınlar o ağa kendilerini atıyor. Yani ortada iki insan ve yalnızca bir beyin var. O beyinde sadece şeytanlığa çalışıyor. Peki sonuç ne? Sonuç adam hapise atılmış. Peki soruyorum, o kadınların bir birer bulunup akıl sağlığıyla alakalı kliniklere gönderilmeleri lazım değil mi? Çok güzel bir söz vardı. Harekete geçmiş cehaletten daha korkunç bir şey yoktur diye. İşte olay tam olarak bu. Harekete geçmiş bir cehalet ve bundan faydalanan bir pislik. Bu insanlar hayatları boyunca bir kez bile dinlerini sorgulamamış, kitabı açıp okumamış, sağdan soldan duyduklarıyla hareket eden cahilin de üstü varlıklar. Ve size kötü bir haber, Türkiye'nin yüzde seksenini bunlar oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi sokağa çıkalım, herhangi bir Müslümanı çevirelim. İnandığı, tapındığı dini veya Tanrı'yı güzel bir şekilde anlatabilir veya ortaya mantıklı argümanlar sunabilir mi? Abartısız söylüyorum, beş yüz insan çevirsek ancak bir tanesi sizle düzgün sohbet edebilir. Bu derece cahil ve yobaz bir halk yetişmiş ve bunların çocukları da böyle yetişmeye devam ediyor. Ne yaptırdığınız salak büyüler ne de para bastığınız cinci hocalar. Yarın yatak döşek yattığınızda suratınıza bakmadığınız bilim kapınızı çalacak ve tek gerçek olarak karşınızda dikilecek. Çünkü aynı Mustafa Kemal'in de dediği gibi dünyada her şey için, uygarlık için, yaşam için, başarı için en hakiki mürşit ilim ve fendir. İlim ve fen dışında mürşit aramak gaflettir, celalettir, delalettir. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.